Bereket Döner'in döner bıçaklarının testini yapacağız arkadaşlar. Allah razı olsun. Duymuşlar bir yerden. Bize bıçaklarını getirmişler. Yoksa biz çok da ticari bıçak bilediğimiz yok ama kim haber gönderdiyse Allah razı olsun. Bunlar normal bıçakları. Çayımız da gelmiş, eyvallah. Bunlar da döner bıçaklarımız. Çok fazla şey yapmayalım diye arkadaşlara istedikleri gibi masat atsınlar diye çok fazla şeyden yapmıyorum ki yüzeyini tamamen yapmıyorum ki sebep kendi masatlarına göre atsınlar. Allah onlardan razı olsun. Siz seyrettiğiniz için de sizden de razı olsun. Hayırlı günler.